Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, özellikle sonbaharda kışa yakın mutlaka kalanşo çiçeğimizin çoğaltımını yapalım arkadaşlar. Kalanşo çiçeği soğuğu seven bir çiçektir. Kış çiçeğidir. Bu aylarda çoğaltımını yaptığımız zaman kışın daha hızlı büyüyecek ve e, toprağa özleşip belki de küçücük bir dalda bile tomurcuk verip çiçek açacak sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu sizlerle beraber diğer videolarımda çoğaltmıştık. Bununla ilgili videom var. İzlemek isterseniz sayfama girip videolarımdan aşağı doğru inip izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. E, kalanşo çiçeğinin çoğaltımı aslında çok basit. Doğru toprak ile, doğru toprağı artık biliyorsunuz. Doğal gübreli toprak. Eğer doğal gübre bulamıyorsanız buna çay ya da kahve ya da yumurta kabuklarının e, robottan geçmiş toz haline toprak ile karıştırıp doğal gübreli toprak elde edebilirsiniz. Dediğim gibi kalanşo çiçeklerimizin bu ayda çoğaltımını mutlaka yapın. Ee, diğer büyük kalanşo çiçeklerimden yavru alaraktan, filiz alaraktan çoğalttığım iki hatta üç de diyebiliriz. Bu birazcık daha önce ekmiştim. üç saksı kalanşo çiçeğim sevgili arkadaşlarım. Kalanşo çiçeğinin çoğaltımı çok basit. Ne yapıyoruz? Hemen böyle bakın bir sürü yavrumuz var. Bir dalda ee, şöyle koparıp da ekebileceğimiz bir sürü yavrumuz var arkadaşlar. Bunlardan alıp hemen şöyle bir toprağımızı hazırladım, saksıya ekiyoruz. Ee, bunu yine aşağı yukarı iki hafta olmuştur arkadaşlar. Belki de olmamıştır. Ee, minicik bir daldı. Ee, yine küçük fakat bu şekilde e, uçlarında yeni yeni yapraklar bile vermeye başladı. Öncelikle kalanşo çiçeklerimizin e, bu ayda mutlaka çoğaltımını yapalım dedik. Yaprak uçlarındaki e, pamukçuk ve bitler, bunları e, nasıl giderebiliriz? Bununla da ilgili yine e, kanalımda videolarım var arkadaşlar, paylaşımlarım var. E, yine oradan izleyebilirsiniz. Kısaca sizlere anlatayım. E, kalanşo çiçeğinin yapraklarında oluşan, yaprak üstlerinde, altlarında ve uç kısımlarında oluşan beyaz pamukçuk bit hastalıkları. E, bunları bu şekilde yapmaz isek tüm yapraklarını sarar. Sonrasında da çiçeğimizin ölümü gerçekleşir sevgili arkadaşlarım. Ne yapacağız? Ee, bir kasemizin içerisine, bir tabağımızın içerisine suyumuzu koyduktan sonra içerisine e, limonumuzu damlatacağız. Sonrasında e, Zence, zencefilimizi, e, zerdeçalımızı ekleyeceğiz. Bir pamuk yardımı ile bunun altını üstünü tek tek sileceğiz arkadaşlar. Yoksa bunun e, pek kurtuluşu olmuyor. Üşenmeden yapraklarımızın altını üstünü temizleyeceğiz. E, kalanşo çiçeklerimiz büyümüyorsa, yapraklarında solgunluk var ise e, ve çiçek açmıyorsa, bakın çiçeğimizin geliştiğinin işaretidir. Yeni yeni yapraklar veriyor bu orta uç kısımlarından. Çiçek böyle böyle büyüyecek arkadaşlar. Eğer bunlar size oluşmuyorsa ve e, şimdi bu aydan sonra mutlaka e, kışın özellikle soğukta, soğuğu görünce bunların tomurcuk verip çiçek açması lazım. E, ve çiçek açmıyorsa, tomurcuk vermiyorsa çiçeğinize on beş gün arayla haşlanmış yumurta kabuğu suyu verin. Çay verin. Biliyorsunuz birçok vitaminlerimle sizlerle videolarda e, karşı karşıyayız, beraberiz. E, hiç denediniz mi bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Kalanşo çiçeğinize mesela e, evde yumurta haşlıyoruz hepimiz. Bunun suyunu dökmeyeceğiz. Hatta o yumurtayı soyduktan sonra kabuklarını da onun içerisinde e, yine bir e, makineden, rondodan geçirip e, toz haline getirip haşlanmış yumurtanın suyu ile beraber toz haline getirdiğimiz kabukları da karıştıralım. Multivitamin olacak sevgili arkadaşlarım. İnanın ki e, gelişmeyen, çiçek açmayan, tomurcuk vermeyen kalanşolarınız dipdiri ve capcanlı olacak. Özellikle bu alt kısmının, kısmındaki yapraklarda solgunluk ve yumuşama başlıyor arkadaşlar. Bunları e, giderecek, dediğim gibi dipdiri capcanlı bir kalanşolarınız olacak. E, hem de tomurcuk verip çiçek açacak. Eğer ki yeni ektiyseniz büyümesini daha çabuk e, kolaylaştıracak. E, ve tekrardan gördüğünüz gibi yeni yeni minicik yapraklar vererek büyümesini sağlayacak. E, şimdi sizlere de soruyorum. Yorumlara yazarsanız dediğim gibi çok mutlu olurum. Haşlanmış yumurtanın kabuğunun suyunu yumurta kabuklarıyla beraber kalanşolarınıza hiç verdiniz mi? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. on beş gün arayla. Şimdi tam zamanı. Ekim ayındayız. Ee, Ekim, Kasım. Kalanşolarımızın bakım zamanı. Kış çiçeği olduğu için sonbaharda e, kalanşo, yılbaşı, e, menekşe gibi bu tür sıklamen çiçeği, bunlar hep kış çiçeğidir arkadaşlar. E, bu tür çiçeklerimize dediğim gibi sonbaharda, Ekim Kasım aylarında daha da çok e, bakım göstermeliyiz, ilgi göstermeliyiz ki bizlere bol bol çiçek açsın.
Evet, diğer videolarımı izlediyseniz birçok e, açmış rengarenk kalanşo çiçeklerimiz var. Bugün açmayan çiçeklerimizi açtırmakla ilgili bir video hazırladığımız için böyle kalanşolarımızı önümüze aldık. Bir de sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer ki dışarıdan, çiçekçiden, e, pazardan, herhangi bir yerden hazır, e, hazır dediysem yani alınmış saksısıyla, toprağıyla alınmış çiçeğiniz var ise bunun mutlaka saksı değişimini yapınız. O çiçekçiden ya da pazardan, marketten, herhangi bir yerden aldığınız çiçek orada çok güzel durabilir. Süper açmış, e, canlı bir şekilde almış olabilirsiniz. Fakat eve geldikten sonra en fazla sizlere iki hafta veriyorum. İki hafta sonra çiçeğinizin bir solgunlaşmış, e, çiçeklerini dökmüş, yaprakları yumuşamış bir hal alacak. Yani çiçek günden güne solacak, ölecek. Buna izin vermeyin. Hem paranıza yazık hem de çiçeğe yazık. Ne yapacaksınız? Özendiğiniz, hoşunuza gittiği bir çiçek aldınız, alabilirsiniz. Fakat bunun eve geldiğiniz zaman mutlaka kendi hazırladığınız toprak ile saksı değişimini yapın arkadaşlar. Çiçeğiniz e, uzun yıllar sizlerle yaşar. Ama e, bu çiçek çok güzel, bunun saksı değişimini yapmam dediğiniz her çiçek bir gün, e, yani bir gün dediysem iki hafta içinde ölür. Ben size söyleyeyim. Benden söylemesi. Mutlaka saksı değişimini yapın sevgili arkadaşlarım. Evet, kalanşo çiçeklerimizin de e, haftada bir kere su verelim. Işık alan bir yerde, serin bir ortamda tutalım. Göreceksiniz ki bir haftaya kalmaz tomurcuk verip çiçek açacak.